Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Etçi Kenan'a geldik. Etçi Kenan'da yani aradığınız tüm etler var arkadaşlar. Sucuğundan tutun, oho, dana bonfile, hamburger, bütün et çeşitleri var. Ve et çeşitleri kilosuna göre belirlenmiş, öyle söyleyeyim. Kuzu madalyon var. Buranın hamburgeri de çok güzel arkadaşlar. Gelip deneyebilirsiniz.
Birer parça tavuk.
Kasap köftesi gerçekten Etçi Kenan'a özel. Çok güzel. Kanat var. Yani sadece et yok arkadaşlar. Sosis de var. İnci de var. Dana ciğer var. Ama çoğunlukla yani et ürünleri var. Dediğim gibi buranın konumunu koyuyorum yorumlara. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi buranın terasını gezelim. Terası da müthiş. Şöyle birkaç merdiven var. Çok da uzun değil yani. Ama yani şu an korona olduğu için, bu virüs olduğu, pandemi olduğu için yukarı kısmı kapalı normalde. Yani kapısı açık ama kimse oturmuyor gördüğünüz gibi. Çok güzel bir terası var ama. Şöyle göstereyim. Burada da oturup yemeğinizi yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bence manzarası da çok güzel. Arkadaşlar burada küçük küçük kulübeler var. Çok güzel. İçinde böyle kendiniz mangal yapabiliyorsunuz. Şöyle. Bir de buranın tavşanları çok var. Bir baksanıza, burada çok tavşan var. Hemen isterseniz aşağıya gidip o tavşanları da görelim. Hadi bakalım. Ama ilk önce bir şey söyleyeceğim. Abone olmayı unutma. 3, 2, hop! Arkadaşlar buraya geldik, yani bahçeye geldik. Çok güzel kulübeler var burada. Kendiniz mangal yapabiliyorsunuz. Yani çok güzel bir yer. Ben burayı çok sevdim. Oyun alanı da var aşağıda çocuklar için, küçük çocuklar için. Ve buranın tavşanları çok güzel. Küçük küçük, bazılarının gözleri mesela kırmızı. Şimdi bulamıyorum ki. Küçük küçük deliklere giriyor. Bak şurada bir tane var şu an. Ben yakalayacağım da kamera elimde. Nasıl yakalayayım bunları? Ama çok tatlılar. Oy, kıyamam.
Bak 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 bak. Havucu almış eline kaçıyor, bak bak. Şuna bak. Kaçma, yakalayacağım seni. Arkadaşlar şimdi bu kadar buranın dış görünüşlerinden, bahçesinden falan bahsedeyim ama yemekleri de o kadar müthiş. Hadi yemeklerini inceleyelim. Arkadaşlar sadece yemek mi sandınız? Hayır. Etçi Kenan'da serpme kahvaltı 60 TL kişi başı yiyebilirsiniz. Sucuk var, bildiğiniz menemen var, börek var, bilmem peynir çeşitleri var, pekmez var. Yani aradığınız bütün şeyler var kahvaltıdaki. Bir de masanıza semaver getiriyorlar. Artık 3 saat çayı beklemenize gerek yok.
You ain't real. Let me see it, but you let me see it. You won't let me see. You ain't real. You ain't real.